Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, yirmi yedi yıldır işgal altında bulunan Gubadlı kent merkezinin Ermenistan'ın işgalinden kurtarıldığını açıkladı. Azerbaycan ordusu, Gubadlı kent merkezi ile on yedi köyü daha işgalden kurtardı. Zengila'nın birinci Alibeyli, ikinci Alibeyli, Rebent ve Yenikent Gubadlı'nın Padar, Efendiler, Yusufbeyli, Çaytumas, Hanlık, Sarıyatak ve Molla Burhan köyleri de işgalden kurtarıldı. yirmi yedi Eylül'den bu yana toplam yüz yetmiş yedi yerleşim yeri işgalden kurtarıldı. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.